Son, 2, son, 2, 3, 5.
İşte bu merak. Bu çok hoş bir şey.
Haydi gelin başlıyoruz bilimi anlamaya. Önce evren, sonra insan, hepsini konuşmaya. Dünyayı sev, iyilikler yap bilimin ışığında. Sağlam kafa, sağlam vücutta, bu sözü hep hatırla. Gardını al, iyi beslen, keşfetmeye devam et. Haydi sen de katıl bize, başlıyor Dinozor Dede. İyiliğin elçisi ol, dünya sana emanet. İyiliği gardı Redoxon Kids Dinozor Dede'yi sunar. <laughs>
Geçen bölümlerde sağlam kafa sağlam vücutta bulunur demiştik. Şimdi bu bölümde de anladığım kadarıyla hem memeliler ve kafadaki kafa taslarındaki farkları da anlatacaksınız değil mi?
Evet, evet, evet.
Harika. O zaman sizdeyim hocam. Memeliler çağı. Ne demek memeli?
Memeliler çağı bir kere memeli hayvanların ortalıkta egemen göründükleri, büyük oldukları çağ. Çünkü bu memeliler çağında tür bolluğu gene dinozorlarda. 15.000 tür kuş var. Buna mukabil 5.000 tür memeli var. Bu memelilerin 2.000 türü yarasalar. Yani ben hava kuvvetlerine bir keresinde bir konferans veriyordum. Orada bir laf ettim. Dedim ki evrimde uçtun mu kurtardın. Bugün 3 milyon küsur tür böcek var. Bunların pek çoğu uçuyor. Uçmayı becerdin mi hayatta kalır, kaçabiliyorsun.
Hayatta kalıyor.
Şimdi memeliler çağı dedik. Çünkü ortalıkta görünen, yani kuşlar bugün dünyaya bak, ne görürsün? Filler, zürafalar, bilmem kaplanlar, aslanlar falan filan. Dersin ki ya işte bunlar egemen hayvanlar. Halbuki aralarında yüzlerce tür, binlerce tür kuş uçuşuyordur. Onları görmezsin. Onlar daha ufak oldukları için. Onun için de memeliler çağı denmiş buna. Şimdi memeli ne demek? Bir kere memeli omurgalı bir hayvan. Yani iç iskeleti var. Bizim iskeletimiz gibi bunların her birinin iskeleti var. Bunların dişilerinde yavrularını emzirmek için süt üreten süt bezleri var. Bu süt bezleri bazen belirgin bir meme içinde oluyor. O memenin bir ucu oluyor, hayvan oradan emiyor. Fakat çok ilkel türlerde yavrular deriye yapışıyorlar. Bir süt bezi grubu var o derinin altında. Oradan sütü emiyorlar. Direkt deriden emiyorlar. Bir süt verecek meme ucu falan yok. Şimdi bir, yavrularını emzirmek için senin süt üreten süt bezlerin olacak. Meme olarak tezahür edebilir. Derinin altında bir süt bezesi olabilir. Ama beyinde bir neokorteks iyi gelişmiş olacak. Daha doğrusu bir neokorteks olacak. Yani beynin ön tarafı. Biraz sonra göstereceğim. Bunun iyi gelişmiş olması lazım.
Hocam o beynin ön tarafı ne işe yarıyor?
O biraz sonra göreceğiz onu. O bir sürü işe yarıyor. Yani çok önemli o.
Şimdi vücut örtüsü olarak kıl olması lazım. Yani bunun istisnaları yok mu? Var. Mesela pangolinin pulları var. Ama %99,9 memeliler kıllıdır.
Neden hocam?
Çünkü çok iyi vücudu sıcaklık değişikliklerine karşı koruyor. Yani bir palto gibi düşün. Sıcaktan da seni koruyor, soğuktan da koruyor ama mesela Arktik'te yaşayan hayvanlar kışın başka bir tüy türü geliştirirler. Yaz oldu mu onu dökerler, daha hafif bir kıl türü geliştirirler. Dolayısıyla vücudun sıcaklığının ayarlanmasına yarıyor kıl. Ondan sonra 3 orta kulak kemiği olması lazım. Diğerlerinde yok. Sadece memelilerde var. Yani örs, üzengi, çekiç. Bu 3 tane kemiğin iç kulakta olması lazım. Ve bunlar sıcakkanlı canlılar. Yani bunlar vücut ısılarını kendileri yönetebilen canlılar, memeliler. Şimdi eskiden zannediliyordu ki kuşlar da böyle ama mesela dinozorlar falan filan, bunlar sürüngen deniyordu bunlara. Bunlar diyorlardı soğukkanlı hayvanlar. Öyle olmadığı çıktı. Dinozorların da büyük çoğunluğu sıcakkanlı.
Peki tüyleri yok hocam. Nasıl yönetiyorlar?
Tüyleri de var. Sen hiç tüysüz kuş gördün mü?
Yok.
Dinozor. Şimdi demek ki memeliler sıcakkanlı canlılar. Vücut ısılarını kendileri ayarlayabiliyorlar. Şimdi beyne bakalım. Memelilerde diğerlerine nazaran en önemli değişiklik beyinde. Epey büyüyor beyin. Şimdi burada bakıyoruz. Neokorteks ne iş yapar? Neokorteks hemen alnın arkasındaki yerdir. Ve dikkat ederseniz şempanzelerde falan burası böyle arkaya doğru eğimlidir. Daha küçüktür. Ama diğer pek çok hayvandan daha büyüktür. Ne iş yapar neokorteks? Neokortekste duyular buradadır. Neokorteks sayesinde öğrenirsin. Kaslara kumanda eder neokorteks. Falan yapmak istediğin zaman neokorteks çalışır. Çok önemli bir fonksiyon. Çevreyi üç boyutlu olarak algılayabiliyorsun. Çünkü gözlerin stereoskopik görebiliyor. Üç boyutlu olarak görüyorsun çevreyi. Bu çok çok önemli. Avlanabilmek için.
Diğer hayvanlar algılayamıyor muydu hocam?
Mesela dinozorlarda var bu. Kuşlarda da var. Mesela kartala hiç baktın mı sen önden? Böyle direkt sana bakıyor. Bu hayvanların bu özellikleri var. Fakat bir şeyde, memelilerde bu çok daha gelişmiş vaziyette. Hem avdan, hem av olmaktan kurtulabiliyorsun, hem avlayabiliyorsun falan filan. Tamam mı? Şimdi dil öğren. Dil, lisan. Bunu da neokorteks yapıyor. Tamam mı? Şimdi bunun neokorteksin hemen şeyinde altında hipotalamus var. Beynin ortasına doğru bu. Neokorteks çok büyük. Böyle burasında şey geliyor. Hipotalamus geliyor. Bu hipotalamus günlük döngüye uyum sağlamanı sağlıyor. Ortalık karardı mı uykun geliyor, yatıyorsun. Ortalık aydınlandı mı kalkıyorsun. Bütün günlük çevreyi Senin ona uymanı sağlıyor bu hipotalamus. Ondan sonra amigdala vardır hemen bu hipotalamusun altında. İki tane küçük badem gibidir bunlar. Bu senin düşünce merkezi. Senin dehan orada. Amigdala yaratıcılığını falan filan yönetiyor. Ondan sonra onun hemen arkasında hipokampüs var. Hipokampüs hafıza. Senin ne kadar iyi hafızan olduğu, senin ne kadar zeki olduğunu belirliyor. Bunu hipokampüs yönetiyor. Şimdi içeride bunlar böyle bir temel ganglion denen sinir merkezini çevreliyorlar. O temel ganglion senin beynini vücudun diğer şeyleriyle, sinir sistemiyle mesela direkt omurilikle bağlıyor. Vücudun koordine, beyinle beraber koordine çalışabilmesi için. Bu temel esas ganglion deniyor buna. Şimdi beyin bunlardan oluşuyor. Bir de arkada küçük beyin var. O da işte senin dengeni mengeni falan ayarlıyor. Tabii kulak içindekiler de dengeye yardım ediyor. O kulak içinde bazı kristaller vardır. Onlar yerinden oynadığı zaman kolay dengeni bulamazsın. Tamam mı? Şimdi bakalım bu beyindeki gelişme kafatasına nasıl yansıyor? Değil mi? Şimdi burada bakıyoruz. En sol üstte bir bebek. İnsan bebeği var. Onun yanında Australopithecus africanus'un kafatası var. Onun bebeği. Onun da yanında Pan paniscus, o da bonomolar. Yani bu şempanzeye benzeyen ama Batı Afrika'da yaşayan şeyler. Çok bariz ortaya çıkan şey insanın şu kısmı kafatasının çok daha büyük. Çünkü burada neokorteks var. Vücudun bir sürü şeyine yardım eden. Yani duyularından, hafızandan, hafızaya o da yardım ediyor. Dil öğrenmenden, bilmem nereden şurası kontrol ediyor. Tamam mı? Mesela şimdi onun altına bakalım. Onun altında en sol uçta gene bonomo'yu görüyorsun veya şempanze de olabilir. Onun altında gorili görüyorsun. Koca koca gözler falan gayet güzel avlanmaya yarıyor. Ama onun yanında insanı görüyorsun. İnsanın devasa bir alnı var. Çünkü neokorteksi saklıyor. Tamam mı? Burada nasıl evrim geçirdiğini görüyorsun. İnsana doğru nasıl gelmiş. Şimdi yakında bir teori ortaya çıktı. Beni de çok hayretler içinde bıraktı. O da biz hep zannediyorduk ki bizim hepimiz Afrika'dan geldik.
Evet.
Yani modern insan Afrika'da oluştu. İşte Kromanyonlar dahil de bunlar bir kısmı Cebelü Tarık kapalıyken bir kısmı Arabistan üzerinden Avrupa'ya, Avrasya'ya geçtiler. Bunun böyle olmadığı çıktı değil mi? Ortaya çıktı ki 9 ila 6 milyon yıl arası ayakta yürüyen maymuna benzer, maymun değil yani. Bunun altını çiziyorum. Bu ortak atalardan bir tanesi dik yürüyor. Şimdi buradan homolar Afrika'ya geçiyorlar. Dedik ya, değişiklikler oluyor. Gelelim kulağa. Kulak sırf duymaya mı yarıyor? Yok. Dengene de yarıyor. Şimdi kulağın içine bakıyorsun, işte herkes ilkokulda bile öğrenir. Bir kulak zarı vardır. Değil mi? İltihaplandı mı delinir hatta falan, oradan işte iltihap akıtılır. Onun arkasında çekiç var. Çekiç denen bir kemik. Bunlar insan vücudunun en küçük kemikleri.
Onun arkasında örs vardır. Onun arkasında üzengi vardır. Burada görüyoruz. İşte şurası çekiç, şu örs, bu da üzengi, zaten üzengiye benziyor. Değil mi? O üzenginin dayandığı kısım senin denge organındır. Alttaki kısım duyma organıdır. Demek ki kulak iki yere kumanda ediyor. Bir dengeni bulmana, bir de duymana yarıyor. Bunun çok güzel bir videosu var aslında. Onu tavsiye ederim bulunursa. Yani işte kulak kemikleri diye arasınlar. Örs, üzengi, çekiç. Orada kulak zarı titreşiyor. O mini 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 kemikleri de titreştiriyor. Onlar bu titreşimleri içeri veriyorlar. Orada sinir sistemi bunları devralıyor. Duyma merkezin senin bunu duymanı sağlıyor. Şimdi peki bu kemikler nasıl oluştu? Bu da çok ilginç. Sürüngenlerde bizim bu vücudumuzun en küçük parçaları olan kemikler. Bunlar 1-2 milimetre boyunda. Bu kemikler sürüngenlerin alt çene kemiklerinden bir tanesini oluşturuyor. Devasa bir şey.
O devasa şeyden mi küçücük bir şey?
Yani onlar gelişerek bizim kulak kemiklerimiz oluyor. Burada gayet güzel gözüküyor. Mesela memeli olmayan bir amniyot, amniyot demek karada yumurtlayabilen. Yani yumurtası sert, kabuklu olan. Şimdi burada bakıyorsun açılı kemik var, kare kemiği var, bir de eklem kemiği var. Bunlar geliyorlar şeyin içinde, ne derler, kulağın içinde bu açılı kemik çekiç oluyor. Ondan sonra eklem kemiği örs oluyor. Ve kare kemiği üzengi kemiği oluyor. Kulak içine hapsoluyor bunlar. Ve gördükleri görev tamamen değişiyor. Niçin? Çünkü çene yapısı memelinin o alttaki büyük kemikleri gerektirmiyor. Gereken ne? Daha iyi duyman lazım. Hem avını yakalayabilmek için hem avından kaçabilmek için. Dolayısıyla sürüngenlerden daha gelişmiş bir duyma organın oluşuyor. Çevreni daha iyi algılıyorsun. Buna paralel olarak çevreni üç boyutlu algılayabiliyorsun. Neokorteksten. Şimdi gelelim tekrar omurgalılar. Omurgalı dediğimiz hayvanlar. Şimdi siz balık yerken biliyorsunuz ki kılçığı vardır bu merenin. Onun için de ben yemem. Balık sevmem. Yani kılçıklarla uğraşamam. Eğer bana kılçıksız güzel fileto yapabilen balıkçı olduğu zaman orada yiyorum. Şimdi balıklar eskiden bir sınıftı. Baktılar ki o kadar çeşitli balık grubu var ki bunu üst sınıf yaptılar. Bunun altında sınıflar tanımladılar. Mesela çenesizler. Bunlar ilk oluşan balıklar. Geçen sefer anlattıydım, hatırlayacaksınız. Diye emiyorlar. O kum veya çamur emiliyor. Hayvan onun içindeki besini alıp Gerisini tükürüyor. Ondan sonra kıkırdaklılar geliyor. Şimdi kıkırdaklılar bugün hala yaşıyor. Köpek balıkları, değil mi? Ve çok ilginçtir. Balıkların en başarılısı bunlar. Hala çok çeşitli olarak dünya okyanuslarında yaşıyorlar. Ve bunlar en üst kademe avcılar. Top predator dediğimiz önüne geleni yiyenler bunlar. Yani öyle sistemleri var ki mesela dişler. Bir dişin kırılmış hiç mühim değil. Hemen arkadan yenisi geliyor. Mesela koku inanılmaz. Bir yerde iki damla kan olsun psst, oraya gidiyor. Veya hareket var etrafta. Onun yarattığı elektrik akımını hissediyor burnuyla köpek balığı. O tarafa gidiyor. İnanılmaz hayvanlar köpek balıkları. Zırhlı balıklar var. Onlar pek kalmadı. Plakodermler. Onlar kayboldu. Yani bunların iskeletleri, dış iskeletleri var. Zırhlı bu hayvanlar. O zırh, efendim?
Salyangoz gibi. Salyangoz gibi yani.
Hayır. Salyangozun içinde bulunduğu şeyi, kendi evi. Bununki öyle değil. Bununki iskelet ama dış iskelet. Hayvanı koruyor ve hep orada. Hayvan onun içinden çıkamıyor. Sürekli aynı yerde bu. Plakodermler. Ondan sonra bir de bugünün en yaygın balıkları kemikli balıklar. Hani bilmiyorum Japonsanız köpek balığını seviyorsunuz ama onun dışında balık pazarına bugün gidelim İstanbul'da %99'u kemikli balıklar. Hani ahtapot mahtapot falan yemiyorsanız değil mi? Kemikli balıkları yersiniz ve işte gırtlağınıza kaçar bilmem ne olur falan. Yani bir felakettir o kılçıklı balıklar. Onun için de ben yemem. Şimdi geldik dört ayaklılara. Geçen sefer konuştuyduk nasıl balıktan dört ayaklıya geçtik değil mi?
Evet.
Bunlara tetrapod deniyor. Yunanca dört ayak demek. Bunlar içinde neler var? Çift yaşamlılar dediğimiz amfibiler var. Mesela kurbağalar bugün yaşıyorlar. Salamanderler. Mesela Japonya'da bir salamander var 1 metre boyunda. Bir kocaman Japon salamanderi. Ondan sonra sürüngenler var. İşte yılanlar, kertenkeleler, bilmem neler. Bunlar karalarda da üreyebiliyorlar. Çünkü yumurtalarının kabukları sert. Kurbağanınki gibi değil. Bunu geçen sefer konuştuyduk. Kuşlar var. Kuşları biliyorsunuz güzel tüylü, kanatlı falan. Hepsi uçamıyor yani deve kuşu uçamıyor mesela ama kanatları var gene de. Bunlara aves denildiğini konuşmuştuk. Ve memeliler. Biz en son sınıfıyız dört ayaklıların. Şimdi sorun çıktı bu sınıflamada. Çünkü kuşları dinozorlardan ayıramıyorsun. O da dinozor. E peki sen dinozora sürüngen diyeceksin, kuşa başka bir şey olmadı. Dolayısıyla yeni bir grup oluşturmak zorunda kaldı. Bu yeni oluşturulan gruplara klad adı veriliyor. Klad ne demek? Bir soy silsilesini takip edebildiğin, eksiksiz takip edebildiğin gruplara klad deniyor. Bu Kuzey Amerika'da pagrus balığı, işte bizim sofralarımıza gelen balıklara benziyor değil mi? Bu kemikli bir balık. Şimdi bunun yumurtasına bakalım. Bunun yumurtasına bakıyorsun, sarı ve turuncu renkli olanlar işte bizim yumurtalarda gördüğümüz sarı renkli yumurtanın sarısı dediğimiz şey değil mi?
Ondan sonra onun etrafında bir vitellus zarı var ki biz bunu görmüyoruz. Bu şey, o ne derler? Sarıyı içinde tutan torba diyelim.
Hı hı.
Tamam mı? Onun dışında bir vitellus çevresi sıvısı var. Bizim yumurtanın akı dediğimiz yer. Onun dışında maviyle gösterilen de ileride balık olacak. Embriyo. Şimdi ondan sonra dört ayaklara geldik balıklardan sonra. Değil mi? Şimdi bunlar içinde ilk defa ortaya çıkanlar çift yaşamlılar. Amfibiler dediğimiz. Şimdi bunlara bakalım. Bunlar böyle hayvanlardı. İşte boyutları da belli. Bunlar Grönland'da falan filan bulundular. Aşağı yukarı 370 milyon yıl önce ortaya çıkıyorlar. Bunlar denizde hayatlarına başlıyorlar. Solungaçları falan var. Kurbağa yavruları gibi suyun içinde yaşıyorlar. Fakat zamanla değişime uğruyorlar. Ciğer geliştiriyorlar. Sürüngenler kayboluyor, karaya çıkıyorlar. Fakat çoğalmak için mecburlar denize dönmeye veya suya dönmeye. Bunun nedeni çünkü yumurtalarının sert kabuğu yok. Kuruyor yumurta. Kurumaması için suya bırakması lazım. Onun için amfibi deniyor buna. Çift yaşam. Suda yavru çıktığı zaman solungaçları var, bilmem neleri var, kuyruğu var, yüzüyor falan ve yaşam süresi içinde değişime uğruyor, ciğer geliştiriyor, karada yaşıyor. İki değişik ortamda yaşıyor. Onun için çift yaşamlılar deniyor bunlara, amfibiler. Şimdi amfibinin yumurtasına bakalım. Amfibinin yumurtası içerisinde aynı şeyler var. Yumurtanın sarısı var, vitellus çevresi sıvısı var, yani akı yumurtanın, değil mi? Ondan sonra onun etrafında vitellus zarı var. Onun etrafında bir de jel kapsülü var. Bu jel kapsülü yumurtayı bir arada tutuyor. Ama kurumasına engel olamıyor. Dolayısıyla suya bırakılıyor bu yumurta. Ama dikkat et. Yapı balıktaki yumurtayla aynı. Tamam mı? Değişik kısımları değişik büyüyor. Fakat aynı vazifeyi görüyor. Şimdi mesela buna bir örnek görelim. Değil mi? Kurbağa yumurtaları buyursunlar. Kurbağa yumurtaları jel içerisinde gayet güzel görüyorsun. Değil mi? Şimdi şeye gelelim. Balık yumurtasıyla mukayesesine. Burada da sarı var, orada da sarı var. Burada da ak var, orada da ak var. Burada akı tutan bir kese var, orada da var. Buradaki tek fark bir jel var üstünde. O kadar. Aynı görevi görüyor. Embriyo bile aynı yerde. Hemen sarının etrafında oradan yiyor çünkü hayvan. Orada büyüyor. Mesela bu bile bulabildiğimiz en eski çift yaşamlı. Tiktaalik roseae. Bunu Doğu Grönland'da buldular. Şimdi bu hayvanın şöyle sol tarafını kapat bak, ya bu balıktır diyorsun. Sağ tarafını kapat bak, ya bu diyorsun çift yaşamlı amfibi. Tam geçiştir. Amfibi şeyden, balıktan amfibiye geçiyor. Vücudunun yarısı balık, yarısı amfibi. Şimdi şeye bakalım. Balıktan tam dört ayaklılara geçişin örnekleri Burada görüyorsun nasıl adım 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 tam balıktan tam dört ayaklıya geçiyor. Ortamların değişmesi tabii bunu tetikliyor. Değil mi? Bir yerde bir balık hava almaya başlıyor. Mesela ciğerli balıklar dediğimiz bugün de var ortalıkta. Değil mi? Bunlar çünkü bakıyorlar ortada kimse yok bunları yiyecek. Ama burası daha emin bir yer diyorlar. Orada oturuyorlar falan. Tabii onların çocuklarından oraya en iyi uyum sağlayan o en çok yaşıyor. Ötekiler gidiyor. Bu şekilde bir evrim geçiriyor burası. Fakat Tiktaalik roseae, yani o ilk bulunan şeyi, amfibi mi diyeceğiz, balık mı değil, onu nereye koyacağımızı bilmiyoruz Linne sınıflamasında. Onun için böyle bir karikatür yapmışlar çok güzel. Orada Tiktaalik roseae'yi Darwin kucağına almış. Tiktaalik Rose diyor ki çak diyor benim sınıfım, benim adım ne olacak? Darwin de diyor ki ah evladım senin için dinozor ve sinapsit torunlarına yaptığımız gibi gene yeni bir sınıf yaratmak gerekecek diyor. Fakat burada Hennig çak diyor Darwin'e. Sınıf değil artık, klad, klad diyor.
Plat.
<laughs> Yani Linne sınıflaması bitti. Çünkü Linne sınıflaması türleri değişmez addediyor. Bu bitti diyor. Bunu diyen adam burada gördüğümüz Emil Hans Willi Hennig. Bu yepyeni bir sınıflama türü icat etti. Biraz önce konuştuğumuz sürekli bir silsile başlı başına bir klad oluşturuyor. Kladlara ayırıyorlar. Mesela kuşlar. Dinozor kladının içinde. Dolayısıyla artık efendim bu sürüngen midir değil midir böyle bir soru kalmadı. Dinozor kladı var. Bu ne sürüngen ne başka bir şey. Kendine has bir klad bu. Şimdi kladistik nedir? Yani bu Winnie Hennig'in icat ettiği biraz önce söylediğimiz bir silsileyi belli bir grup içinde toplayan bir şey, bir sınıflama şeyidir. Yani burada görürsün işte bir tarafta deve kuşu var, öteki tarafta Ornithomimus var. Şimdi bunlar artık aynı sınıfta. Dinozor hepsi. Halbuki Linne bunları ayırıyordu. Biri sürüngen, biri aves, kuştu diyordu. Artık o kalmadı. Bu çok çok önemli. Evrimin anlaşılabilmesi için bu sınıflama çok önemli ve dünya bunu kullanıyor. Ondan sonra dediydik ki hatırlarsanız başka bir grup hayvan türüyor. Bu yumurtaların etrafına kalsiyum karbonattan bir kabuk yapıyor. Duvar. Bu karada da yumurtluyor. Çünkü yumurta kurumuyor. Bunlara amniyotlar deniyor. Mesela bak burada timsahçıklar yumurtalarından çıkıyorlar. Çünkü timsah karada yuva yapıyor. O yuvanın içine koyuyor yumurtalarını. Zamanı gelince bu ufaklıklar yumurtalarını çatlatıp çıkıyorlar. Ondan sonra i, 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 i diye laflar çıkartıyorlar. Hemen anne timsah geliyor. Bunları ağzına alıyor. Bak çocuklarını ağzına alıyor. Açıyor ağzına. Hepsini topluyor ağzına. Ondan sonra götürüyor. Bunları suyun içine bırak. Taşıyor çocuklarını ağzınla. Bir tanesini yemek aklına gelmiyor.
Şimdi biz jeolojik geçmişe baktığımız zaman kardeşim elimizde şey yok yani bu kadar detaylı dokular, bilmem neler, yumurtalar bunlar yok. Elimizde olan tek şey kemikler, işte bazen biraz deri örneği, çok nadir olarak tüy falan. Onun için mesela şurada bir hayvan görüyoruz biz. Buna Casineria kiddi deniyor. Bu şeyde bulunmuştur, İskoçya'da. Biz bu hayvanın kemiklerine bakıyoruz. Ya bu çift yaşamlı mıydı, sürüngen miydi söyleyemiyoruz. Çünkü yumuşak doku korunmamış. Nasıl yumurta yapıyordu bilmiyoruz. Değil mi? Aynı şey. Bunun için geçerli. Ya bu aynı hayvan bu. Tamam mı? Bu tarafta bak şey var. Balaenopteron woodi. Bu bir labirontodon. Bunun dişlerinden tanıyoruz. Bu şeylere benziyor. Amfibilere benziyor. Onun için bu diyoruz büyük ihtimalle çift yaşamlıydı. Ondan sonra ortaya bu abim geliyor. Hylonomus lyelli. Hylonomus lyelli Kanada'da bulundu. Bir orman yangını olmuş. Bundan aşağı yukarı 320 milyon sene evvel. Bu orman yangınında hayvanlar kurtulabilmek için yanmış, içi boşalmış ağaç kovuklarına girmişler. Ve orada ölmüşler. Orada bulundu. Buna bakıyorsun diyorsun kardeşim bu sürüngen. İlk sürüngen. Hylonomus lyelli. Sir Charles Lyell bulmuş. İngiltere'den gelip onun adını verdiler. Dawson tarafından onun adı verilmiş. Şimdi bu hayvanın kafatasına bakıyoruz. Bir sürü kemik var. Kocaman bir göz boşluğu var. Bir de burun boşluğu var. Başka delik yok kafasında. Tamam, bu kime benziyor? Ya bugünkü kaplumbağalara benziyor. Kafasında bir göz var, bir de burun deliği var, o kadar. Başka delik yok. Ondan sonra biraz sonra bakıyorsun. Burada Archaeotheris florensis diye bir kertenkeleye benziyor bir hayvan. Bunun kafatasına bakıyorsun. Aa, gözün arkasında bir delik var. Şakakta. Sinapsida deniyor bunlara. Tek kemerli. Çünkü o deliğin üzerinde bir kemer var. Tek kemerli. Ondan sonra bu Petalochosaurusu bakıyorsun. Kansensis, bu Kansas, Amerika'da bulunmuş. Bir bakıyorsun ana, bunun gözünün arkasında şakakta iki delik var. Dolayısıyla buna diapsit deniyor. Çift kemerli.
Ne farkı var hocam? Niye bir kemer, niye iki kemer?
Çünkü bu delikler buradan geçen kasları ve damarları yönlendiriyor. Çift delikliysen tabii çenen daha güçlü olur. Fakat ilginç olan burada tek delikliler, sinapsida deniyor bunlara, bizim atamız. Çift delikliler kuşların ve timsahların atası bugün. Yılanların, malanları ve onların atası bu. Diapsitler. Şimdi bunun farklarını görelim. Şurada bir kafatası var, sürüngen kafatası. Şimdi alttaki delik yok gözün arkasında. İşte bunlar bugünkü şeyler, kaplumbağalar falan filan. Buna anapsit deniyor. Şeyi yok, kemeri yok. Fakat son zamanlarda yapılan tartışmalar gösteriyor ki bu anapsitler aslında diapsitlerle akraba. Bu delik kaybı sonradan olmuş olabilir diyorlar.
Yani iki tür sürüngen var. Birisi sinapsit, birisi diapsit. Bu anapsitler sonradan oluşmuş olabilir. Ama daha bu belli değil. Şimdilik anapsitler var. Hiç kemer yok. Sinapsitler var. Tek kemik ama tek kemer. Diapsitler var. Çift kemer. Tamam mı? Biz sinapsitlere dahiliz. Şimdi biz sinapsitlere dahiliz dediğim zaman senin yerinden sıçraman lazım. Ya bu sürüngen sınıflaması. Ben memeliyim diyorsun büyük bir iftiharla. Dünyaya egemen hayvan benim bugün diyorsun. Ben de sana diyorum ki maalesef kardeşim sen aslında sürüngensin. Çünkü terapsida içerisinde geçen sefer konuştuyduk. Benim hocam şunu keşfetmiştir ki 1958'de rahmetli Walter Georg Kühne, terapsida içerisinde artık şey sınırı nerede? Sürüngen nerede bitti? Memeli nerede başlıyor? Tayin edemiyoruz. Sürekli bir geçiş var. Dolayısıyla nasıl ki kuşlar da artık sürüngen olarak addediliyorlar. Zat haliniz de bir memeli olarak, gururlu bir memeli olarak ben de sana diyorum ki kusura bakma sen de sürüngenlerdensin <laughs> diyorum.
Sürüngenden geliyoruz.
Şimdi Permiyen devrinde bu tip sürüngenler türüyor. Mesela şurada Pareiasaurus görüyorsun. Güney Afrika'da bulunmuş bir hayvan bu. Dikkatini çekerim. Ayaklar böyle. Bu yerde sürünmekten yeni kurtulmuş veya kurtulamamış henüz. Çünkü böyle yürümek çok zor. Diş yok ağzında falan. Fakat sinapsit delik bir tane. Yani atamız, dedemizi görüyoruz buna baktığımız zaman. Değil mi? Ondan sonra bunun şeyine bakalım, kafatasına bakalım. Burada göz açıklığı görülüyor, burun açıklığı görülüyor. Peki şey yok. Sinapsit deliği yok. Bu nasıl oluyor?
Nasıl oluyor hocam?
Eskiden diyorlardı ki bunlar anapsit.
Deliksiz.
Deliksiz. Ama işte o deliksiz.
Sonradan mı deliksiz?
Baştan mı deliksiz, sonradan mı onu bilmiyoruz henüz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu hayvana bakalım. İskeleti böyle. Şeyin iskeleti de hatırlarsın böyleydi. Ön tarafı. Tiktaliğin de böyle. Amfibilerinki de böyle. Sürüne sürüne çıkıyorlar çünkü. Gövdelerini daha kaldıramıyorlar. Bir ayak kavramı tam gelişmemiş. Bunda gelişmiş ama hala bunu muhafaza ediyor. Bak burada ben öğrencilerime Paris'teki müzede gösteriyorum. İTÜ'den bir grup gittiydi. Orada böyle yürümek zor. Onlar sürünmek istemediler. Ben gösterdim onlara nasıl oluyor. Ne kadar zor olduğunu bunun. Tamam mı? Şimdi üç çeşit tetrapodlarda ayak türü var. Bu, ondan sonra bu, bir de şu. Şu daha rahat taşıyor. Tamam mı? Örnekler aşağıda. Timsah var böyle. Efendim sauropodlar devasa hayvanlar bunlar. Değil mi? Onlar sütun bacaklı. Ondan sonra bu Batrachotomus var mesela. O daha şey, biraz daha açık ayaklı falan. O daha rahat yürüyor. Şimdi geldik mi Permiyen devrine? Permiyen sonunda büyük yok oluş olacak. Bir sürü hayvan gidecek gürültüye. Dikkatini çekerim. Burada terapsida başlıyor gelişim. Pek çoğu gidiyor Permiyen'de. Fakat Önemli bir kısmı sınırı geçiyor. İkinci zamanda yaşıyorlar bunlar artık. Sınırı geçenler. Değil mi? Şimdi o sınırı geçenler içerisinde ilginç hayvanlar var. Mesela şurada görüyoruz. En başta işte Sinapsida ile başladık. Tek delikliler. Oradan geliyor, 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 geliyor memelilere. Aşağı yukarı 240 milyon sene falan evvel. Memeliler türüyor bunlar.
Şimdi hocam bu ilk bölümü burada bitirelim.
Bitirelim. Tamam.
Ve memelilerin ikinci bölümde, daha doğrusu bu artık 5. bölüm oluyor. 5. bölümde memelilerin bütün detaylarına girelim arzu ederseniz.
Ve bitirelim. Tamam.
Tamamdır. Tamamdır hocam.
Memnuniyetle.
Öyleyse bir sonraki bölümde görüşmek üzere hocam.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
İyiliği gardı Redoxon Kids dinozor dedeyi sondu. <laughs>